Şimdi arkadaşlar eee, size cezaevinde dikkat edilmesi gereken hususları anlatayım. Eee, şimdi işlediğiniz suçu zaten girdiniz içeri. Herkes orada kendi cezasını çekiyor zaten. Herkesin kendi derdi kendine yetiyor. Bir de orada insanları rahatsız ederseniz kendi cezanıza ceza eklersiniz. Sizinle uğraşırlar orada. Kimsenin kimseye rahatsız etme gibi bir lüksü yok yani. Sen cezanı çekiyorsun, öbür adam da çekiyor. Onun için yani başka birini rahatsız edemezsin. Şimdi burada nelere dikkat etmeniz lazım? Mesela sırasıyla aklıma geldiklerini ben size söyleyeyim. Mesela ayağınızı sürterek yürümeyin orada. Yani oradaki adamı rahatsız edecek şekilde yani ayağınızı, terliğinizi sürte sürte yürürseniz, terliği yere çarparak yürürseniz o adam onu kendine hakaret algılar, küfür algılar, sizi bozar oradaki toplumun içinde. Ya gelir sana sataşır yani. Ondan sonra sıkıntı çıkar. Elinizde tespihle gezmeyin. Sen daha oraya dün gelmişsin. Adam orada bir senedir, iki senedir yatıyor zaten. Orada kabadayı gibi yani tespihle gezmek bilmem ne o adama hakarettir. Zaten tespih yasak içeride. Ha, zeytin çekirdeklerini ileride kendin yaparsın ama yani iki üç aylık olmuşsundur, beş aylık olmuşsundur, ondan sonra yaparsın. Sana kimse bir şey demez. Ondan sonra e, onun haricinde <clears throat> aklıma gelen mesela küfürlü konuşamazsınız orada. Yani konuşma arasında da küfür etseniz adam kendine gibi algılar. Herkesin dostu düşmanı var orada. Yine sıkıntı çıkar. Zaten kimsenin şahsına küfür edemezsiniz. Kavga da olsa. O zaman sizi orada paspas ederler. Adam zaten cezasını almış. Yani dışarıdaki gibi değil. Yani dışarıda kasten yaralama bir buçuk yılla üç yıl arasıdır mesela. Orada içeridesin zaten cezanı çekiyorsun. Bir ay belki seni hücre yatar. Yani disiplin cezası. Ondan sonra geri koğuşuna verir. Başka bir koğuşa verir. Koğuşunu değiştirir. İşte bir ay mesela Görüş çıkamazsın. Telefonla görüşemezsin. Öyle bir ceza verir cezaevi yönetimi. Ama yani öyle elle tutulur bir ceza almaz. Yani boşuna yediğin dayakla kalırsın. Onun için kimseyle sürtüşmeyin orada. Dedikodu yapmayın mesela. Kimsenin arkasından bir şeyler konuşmayın. Çünkü oradaki kimse sizin dışarıdaki arkadaşınız değil. Kimin ne olduğunu bilmiyorsunuz yani. O ona söyler, o ona söyler. Ondan sonra iş döner sana. Hani derler ya, sırrını söyleme dostuna, o da söyler dostuna, sıra gelir postuna. Yani sıkıntı yaşarsınız. Ne söyleyecekseniz adamın git yüzüne söyle, konuş. Ne yapılması gerekiyorsa yaparsın yüz yüze. Yani dedikodu yapmayın. <clears throat> Kimseyle ters düşmeyin. Kimseyle sürtüşmeyin orada. Zaten yapamazsın yani. Ondan sonra aklıma gelen, şimdi biz bir hani koğuş mümessili vardır. Dedim ya, daha önceki videoda anlattım. İşte koğuş sorumlusu vardır, onun yardımcısı vardır, bir masa vardır, onlar ayrılmış olan. O masaya oturmayın. Yani özellikle yeni gelenler. Orada oturup yemek yemeyin, muhabbet etmeyin, çay içmeyin, hiç oturma. Yani o adamlara ayrılmış bir masadır. Oranın, onlar eskisi. Oranın yönetimi. Onlara yani küçük düşürmek gibi olur. Hakaret olur. Yani görürse çok kötü bozarlar sizi. Ya da senden önce gelmiş olan adam görür. Bak ben mesela çok yaptım onu. Oraya oturan çocukları çok bozdum. Hatta tokatladığım oldu. Oturma kardeşim. O adam gelmiş orada senden önce bir yıl, iki yıl yatmış. Zaten yani senin üstünde yönetimde bir insan. O insanın masasına oturma. Herkese ayrılmış bir masa sandalye var. Git kendi masana otur. Git kendi sandalyene otur. Git çık dışarı dış maltıya. Çek sandalyeni, orada otur. Dışarıda spor mu yapacaksın? Volta mı atacaksın? Başka bir şey mi yapacaksın? Git orada yap. O adamın masasına oturma. Yani o adam yatarken de oturma. Bu yasaktır yani, tamam mı? Mesela herkesin ayrı dolapları olduğu gibi merdivenin kenarlarına doğru dizilmiş ayakkabılıklar vardır. Oraya herkese ayrılmış bir ayakkabılık var. İşte en eski gelenden en yeni gelene doğru dizilmiştir.
Kendinize ayrılan yere koyun ayakkabınızı. Kimsenin ayakkabısının üstüne ya da yanına, onun yerine ayakkabınızı, terliğinizi bir şeye koymayın. Yukarı yatakhaneye çıkarken terliğinizi çıkartıp merdivenlerden çıkın. Yani merdivenlere ayakla basılacak. Yani terlikle falan basamazsınız. Terliğinizi bırakıyorsunuz o size ayrılan ayakkabı kutusunda. O şekilde çıkıyorsunuz yukarı. Ayakkabıyla, terlikle yatak, yatakhaneye, üst altıya yani çıkılmaz. Bunlara dikkat edin. <clears throat> Ee, bir de izinsiz olarak kimse kimsenin eşyasını kullanmayacak. Yani adamın işte şampuanıdır, sabunudur, bilmem neyidir. Adama söylemeden, izin almadan işte diş fırçasıdır bilmem ne istemeyin abi. Kullanmayın. Gidip ondan sigara da istemeyin. Neyse oradaki şey, kural kendin, e, senin kendi malzemelerini kullan. Orada olmuşsundur bir iki aylık. Tanıyorsundur orada birkaç kişiyi. Dersin ki benim işte şampuanım bitti. Bana şampuan verebilir misin? Sabunum bitti. Ondan sonra, sonra tıraş köpüğüm bitti. Diş macunum bitti. O adam zaten sana verir. Onun haricinde sormadan bir şey kullanmayın arkadaşlar. Bu büyük sıkıntı doğurur bak. <clears throat> İşte birileriyle otururken, konuşurken kimsenin yüzüne uzun uzun bakmayın. Şimdi herkesin dostu var, düşmanı var. Dışarıda musibet, yani husumetli olduğu insanlar var. Adam der ki bunu benim için mi gönderdi? Benim husumetli olduğum adamlar. Bilemezsiniz orada kim dost, kim düşman. Adam sana ters bakıyor diye belki sen yeni gelmişsin, adama iyi bir insan diye yüzüne bakıyorsun. Uzun uzun. Ya da başka bir şeyden dalgınlığına gelir bakarsın. O adam ters algılar. Hayırdır oğlum, niye bakıyorsun? Sıkıntı mı var bende? Gelir dalar sana. Ya bunlar oldu. Bakmayın. Önüne bak. İşine bak yani. Kimsenin şeyine bakma. Mesela dilekçeler yazılır. Ertesi gün e, yönetime verilmek için. Kantin fişleri yazılır. İlaç yazılır.
Ee, mesela iddianameler gelir mahkemeden cezaevi yönetimine. Yani sen neden tutuklanmışsın? İşte suçun ne bilmem ne. Bu e, cezaevi savcılığına gelir. Cezaevi savcılığı da sizi o koğuşa gönderir. Onlara bakmayın. Başkasınınkine bakmayın. Kendi fişinde eksik ne yazılmışsa ona bak. Kendininkine bak. Orada yirmi kişinin içinde kendininkini buldu, kendininkine bak. Başkasınınkine bakma. Bunları yani sıkıntı yaparlar size. Ya da adamın bir sıkıntısı var. Yani cezaevi müdürüyle bir şey konuşmak istiyor. Yarın için dilekçe yazmış. Bunu gidip de adamın dilekçesini okumayın yani. Adam orada görürse seni çok kötü bozar. Yani bunu yapmayın. Ondan sonra dikkat edilmesi gereken bir, bir husus da elinizi ağzınıza, burnunuza, ayağınıza, şuranıza, buranıza sokmayın. Pislik orada bir bulaşırsa herkes hasta olur. Zaten herkeste kaşıntı var, uyuz var, salgın. Orada yiyecek, içecek her şeye dokunuyorsunuz. Herkese bulaşır. Bunu yapmayın. Adam görürse sizi bozar. Yani sadece koğuşun meseleyi ya da e, koğuşun şeyi değil, sorumlusu değil. Başkası da olsa bozar. Senden iki gün önce girmişler, o yine bozar seni. Yani yapma bunu. Git tuvalete, ne yapacaksan orada yap. Ama oranı buranı karıştırmayacaksın yani milletin yanında. Mesela adam dış maltada volta atıyor. Elinde tespihi açmış radyodan müziğini, tes orada volta atıyor. Kesinlikle volta atan adamın önünden geçmeyin. Adam voltasını bölme. Bu hakarettir, küfürdür. Yani ben seni şeyime takmıyorum. Sen kimsin? O anlamdadır. Adam seni döver orada. Zaten volta atan adam orada ya altı aydır bir senedir yatıyordur ya da çok ceza almıştır. Adamın derdi başından aşıyor. Sen bir de gelir adamın orada voltasını bölersen kafanı ezer orada. Yani bunu yapmayın. Bu çok büyük bir sıkıntı. Şimdi orada herkese ayrılmış bir e, masa sandalye düzeni var.
İşte koğuş mümessilinin masası vardır. Yanında ondan e, bir sonra gelmiş kişilerin masası vardır. Ondan sonraki masa, ondan bir sonra gelmiş kişiler. Böyle sırayla gider. En son gelmiş kişiler vardır. Bir de onun e, orta bölümde masa sığmadığı için beş altı tane sandalye koyulur. Son gelen beş kişi, altı kişi ne varsa onlar orada olur. O son gelen beş kişi de zaten meydancıdır. En alt kademe. Gidin hangi sandalye sizinse, size ayrılmışsa gidin orada oturun. Yani gidip de başka birinin sandalyesini kullanmayın. Adam yatıyorsa da kullanmayın. Hani benim arkadaşımsa mesela gidip onun sandalyesine oturuyorsan ben gel seni uyarırım. Kalk onun sandalyesine git kendi sandalyene otur. Adam orada olmayabilir. Ama adamın sandalyesini kullanma. Ya o nedir? Şimdi sen benim koltuğuma oturmuş gibi, yani adamın karısını elinden almak gibi, işte bir malına tecavüz etmek gibidir. Bu ters algılanır. Dışarıda bazı şeyler çok yani böyle şey gelir. Ama bundan da ne olacak falan dersin. Yani fazla dikkat almazsın. Ama içeride adam her şeyi sıkıntı yapar. Ters algılar. En ufak bir şeyde iki saniyede başın belaya girer orada. Yani dışarısı gibi değil içerisi. Mesela <clears throat> televizyon kumandası vardır masada. Genelde e, yönetimin masasında durur kumanda. O kumandaya müdahale etmeyin. Orada cezaevinin yani koğuşun mümessili, koğuş sorumlusu, yardımcısı kim varsa ona söylersin, o kanalı değiştirir. O yoksa en eski kimse o değiştirir. Sen gelmişsin orada bir aylık, iki aylık, kalkıp da eline kumandayı alıp da orada on beş kişinin içinde, on kişinin içinde zırt pırt kanal değiştiremezsin. Bunu yapmayın sakın. Onda yani bozarlar adamı. <clears throat> Mesela içeride ondan bundan sigara istemeyin. Ya işte benim radyoya iki tane pil versene. Gidersin ertesi gün. Abi bana bir sigara ver. Gidersin öbür gün bir daha sigara. Ya zaten herkesin sigarası kantine yazıyorsun. Haftalık on tane, yirmi tane neyse geliyor. Meydancıysan zaten gruplar sana, sana da yazıyor. Senin sigaran alıyor. İç sigaranı. Ha paran mı gelmiyor? Git o zaman tütün yaz.
Zaten geliyor tütün. Makaron yazıyorsun, tütün yazıyorsun, geliyor. Git onu iç paran yoksa. Ama milletten sigara istemez zırt pırt. Yani oradaki adam senin baban uşağı değil. O da para verip alıyor. Bir de sana kardeşi değil, değilsin. Hiçbir şey de değilsin. Sana sigara vermek zorunda da değil. Bir de seninle zırt pırt uğraşacak, uğraşmak durumunda da değil yani adam. Yok abi bana bir sigara ver, bana bir çakmak ver, zırt pırt. Adamın canını sıkarsan bir verir, iki verir. Üçüncü de çarpılırsın. <clears throat> Mesela televizyon izliyorsunuz akşam. Saat üç buçuktan sonra gececiler kalkmış koğuşta ya da akşam sayımdan sonra <clears throat> bir dizi var. Mesela ben Esra Erol'u ya da Müge Anlı'yı falan izlerdim. Önemli konuları. Televizyon izlerken açılmıştır bir kanal. Yani koğuş mümessili ya da söylemişlerdir işte abi şunu aç bunu aç. Açmıştır. O çoğunluk ne istemişse o film açmıştır. Herkes sessiz olacak orada. Oturacaksın onu izleyeceksin. Ha izlemek istemiyor mu? Yanındakiyle konuşma. Çıkacaksın yukarı yatağında yatacaksın. Orada gürültü yapıp da herkes televizyon izlerken ses yapıp milleti rahatsız etmeyeceksin. Bunlara dikkat edeceksin mesela. Bu sıkıntı. Yani herkes izlerken insanlar orada rahatsız etmeyeceksin. İşte gelip şey yapar bazıları. İşte ben şuyum buyum. Böyle uyanıklık yapmaya çalışır, işten kaytarır bilmem ne. Bunu yapmayın. Zaten oradaki adam feleğin çemberinden geçmiş. Senin ne niyetli olduğunu biliyor. Şimdi ben gelmişim elli yaşına. elli tane bu işin içine girmiş çıkmışım. Yani senin aklından geçeni okurum zaten ben. Senin ne niyetli olduğunu bilirim. Sen kalkıp orada uyanıklık yapmaya çalışırsan ben seni o zaman hakikaten ezerim. Yani hakikaten bu işin içinden gelen bir insanım. Yüz binlerce insan tanıdım. Adam yüzüne baktığı zaman yani kim ne niyetlidir, ne niyetle bana yaklaşıyor, derdi ne, bunu anlarım yani. Yani sen anlamazsın ama ben anlarım. Yani uyanıklık yapma, sen uyanık çok insan var orada. Adam bir sürü işlerin içine girmiş çıkmış da gelmiş oraya. Benim mesela yapmadığım iş kalmadı yani. Ben senin derdini anlarım.
Ondan sonra sana da yüzüne söylerim yani. Derim ki kardeşim bak senin niyetin bu. Adam ol, adam gibi dur. Yoksa derim yani kötü olur senin için. Uğraşırım seninle yani. Anladın mı? Başkası da uğraşır. Bir de karılık dedikleri bir durum vardır orada. İçeride olup biteni gider adam revire çıktığı gün ya da yönetimden işte randevu almıştır. Müdürle görüşmeye gider bir iş için. Gider oraya anlatır. Abi işte içeride bu oluyor. Gece kumar oynuyorlar. Yok bilmem ne. Bunu sakın yapmayın. Yani gidip de birine içeride olup biteni ötmeyin yani. Sen zannetme ki oradaki adam zararın nereden geldiğini bilmiyor. Bilir. Yani oraya en son kim gitti, bizi kim şikayet eder, ne olur ne biter, İş döner dolaşır senin başına gelir. Huzurun kalmaz orada. Yani cezanı çekiyorsun, cezan ikiye katlanır. Ceza içinde ceza çekersin. Seni ezerler orada. Bunları mesela telefonda da konuşmayın dışarıyla. Telefonlar dinleniyor. Yani Ankara'dan İletişim Bakanlığı telefonlar dinleniyor. Cezaevlerinin hepsinin telefonu dinlenir. Görüşe geldiğin zaman kapalı görüşte telefonla karşındaki insanla konuşuyorsun ya, telefon açıyorsun, onda da telefon var. O da dinleniyor. Yani içeride olup biteni evindeki insana da anlatma. İşte biz sabaha kadar burada işte yemek yapıyoruz da yok oyun oynuyoruz bilmem ne. Bunları anlatma dışarıda kimseye sakın. O iş döner gelir cezaevi yönetimine. Onlar da hangi koğuştaysa gelir, o koğuşun düzeni bozulur. Onun haricinde <clears throat> aklıma gelen, içeride kimseyle husumet yaşamayın. Sıkıntı birikir birikir, bir gün o adam patlar sana, alır seni götürür, lavaboya sokar. Millet yatarken kafanı gözünü kırar ya da battaniye sarar, iyice bir eskitir. Zararlı çıkarsın. Ondan sonra gelir şey cezaevi yönetimi, baş gardiyandır, gardiyanlardır. Koğuşu patlatır. Herkesi dağıtır başka koğuşlara.
Yani düzgünce adam gibi yaşayın. Yani uyulması gereken kurallar ne varsa uyun. Herkes cezasını çeksin, ondan sonra günü dolunca da çıksın gitsin. Bu. Yani bunları <clears throat> başka platformlarda, başka yerlerde anlatan arkadaşlar var. Ben gördüm. Parça parça bir orasına bir burasını anlatıyor. Ama ben aklıma geldiğinde yani genelini, toplamını anlatıyorum size yani. Olması gerekeni. Bundan sonraki videolarımda başka e, şeyler anlatacağım. Bir de kanalıma abone olursanız arkadaşlar çok iyi olur. Videoları da paylaşabilirsiniz başka platformlarda. Daha çok insan bilgilensin. Hani amaç bu. Yoksa benim başka bir beklentim yok. Tamam. İyi günler.